Herkese merhaba. Bir Yumak Mutluluk adlı kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan herkese sevgiler ve selamlar gönderiyorum. Bebek battaniyesi yaptım. Çok kolay bir battaniye. Şöyle sizler için yakından da kenar oyasıyla birlikte gösteriyorum. İplerim Alize Cotton Gold. İki buçuk numarada tığ kullandım. Battaniyemiz doksan santimlik bir battaniyedir. Bebek battaniyelerini bir metre ve doksan santim olarak yaparız. Ben doksan santim battaniyeleri daha çok seviyorum. doksan santim battaniyelerin daha kullanışlı olduğunu düşündüğüm için doksan santim olarak uyguladım. Herkesin yapabileceği çok kolay bir örnek. Trabzanlardan ve kafeslerden oluşan bir örnek. Ee, bu battaniye için iki tane beyaz, birer tane de renkli iplerimden kullandım. Ee, son sıralarımda iplerim yetmedi. Ben, e, şu trabzan sayılarını yüz seksen sekiz tane trabzan yaptım. Sizler yüz seksen dört, yüz seksen beş yaptığınız zaman, e, bu ölçülerde, bu sayılarda, e, olan battaniyenize birer tane ip kullanacaksınızdır. Ama beyazdan iki tane. Neden? Çünkü kenarına beyazla gittiğimiz için. Şimdi, e, seksen beş seksen dört yaptığınızda trabzanlar, battaniyeniz küçük olacağı için bir, bir miktar. E, ben şöyle kenar oyasını iki sıra olarak gittim. Sizler bu iki sırayı üç sıraya tamamlarsınız. Santimlersiniz. Daha da küçükse bir sıra daha gidersiniz. Çünkü beyaz ipimizden yetecek kadar artacaktır. İki tane kullanacağımız için beyaz ipimiz. Bu şekilde şimdi anlatım videomuza geçelim. Tığımı iki buçuk milim demiştim. üç milimmiş arkadaşlar. Şöyle netleşirse de bakalım. üç, üç milimlik tığ. Battaniyemize zincir çekerek başlıyoruz. Her trabzana bir zincir olarak da düşünebilirsiniz. Ama zincirinizi fazla çekmenizde bir sakınca yok. Sonrasında zincir kesilerek eksiltilebiliyor. Bu şekilde, e, tığımızla biraz gevşek olacak şekilde trabzan yaparken rahat batması açısından bu şekilde Zincirlerimizi çekiyoruz. Benim battaniyem daha önce de dediğim gibi yüz seksen sekiz tane trabzandan oluştu. Ama son bir sıra ip yetmedi. İkinci iplerimden kullanmak zorunda kaldım. Sizler bunu yüz seksen, yüz seksen dört o aralarda yaparsanız ikinci sıranızı da çıkacak birer yumak ipiniz olacaktır. Şimdi bir, iki, üç, üç tane renkli ipimden, iki tane de beyaz ipimden beş adet ipten çıkmış oluyor battaniyemiz. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra tığımıza doladık. Hemen bakın bir, iki, üç taneden sonraki trabzanıma batarak ilk trabzanımı oluşturuyorum. Tığımın başına ipimi dolayarak iki de çıkmalı trabzan yapıyorum. Hepimizin bildiği tığ öğrenirken ilk uyguladığı trabzan dediğimiz modelimizi battaniyemizin ilk sırasında bu şekilde uyguluyoruz. Ben şimdi sizler için bir miktar öreceğim ama sizler dediğim gibi yüz seksen beş yüz seksen dört trabzan yapınız. Ben biraz kamera arkasında ilerleyip geliyorum. Sıramı tamamladım. Sıra sonunda iki zincir çekerek dönüş yapacağım. Zincirimin hemen dibine değil bir sonrakine batarak trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Trabzanlarımızı, e, mümkünse her sırada, sıkılıyorsanız birkaç sırada bir lütfen sayarak kontrol edin. E, sıra başlarında, sıra sonlarında fazla ya da eksik batarak, e, yaparsanız battaniyemizin kenarlarında yamukluklar meydana gelir. Onun için saymanızı öneriyorum. Ara ara sayarsanız, aynı sayıda ilerlerseniz daha uygun olur. Evet, bu sırayı da iki sıra trabzan olmak üzere bu sırayı da trabzan olarak bu şekilde tamamlıyoruz.
Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonunda en son zincirimin tepesine de bir kez batarak burada ipimizi bir zincir çekerek koparıyoruz. Bu şekilde kopararak ilerleyeceğiz. Şimdi ikinci sıramda pudra rengimizi kullanıyoruz ve bu sırada artık kafesli örneğimizi yapacağız. Şu şekilde şuraya bir zincir atacağım. Şöyle bakın. Şuna bir zincir attım. Hemen şuradan girerek zincirimi şu şekilde çıkarttım. Burada iki, üç tane zincir çektim. Bu iplerimi şu şekilde alacağım. Üstünden yürüteceğim ki iplerim burada sabitlensin. Sonrasında keseyim. Şimdi buraya hemen dibine üç tane üçlü trabzan yapacağım. Bunu burada sıkıştırıyorum çünkü iplerim sıkışsın diye üç kere de çıktım. Bu şekilde yaptım. Şimdi ipimi arkaya attım, tığıma doladım. bir, iki tane göz atlayıp üçüncü göze tekrar üç tane trabzan yapacağım. iki de çıkmalı, üç tane trabzan yapıyorum. Doluyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncü yuvaya üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Arada hiç zincir çekmek yok. bir, iki tane atlayıp üçüncü yuvaya üç tane trabzanımı yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde ilerleyeceğiz ve bunu sıra sonunda kaç tane olmuşsa her yaptığımız sırada e, örneklerimizi sayalım. iki tane atlıyorum. Üçüncü yuvaya üç tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen doladım. iki tane yuva atlayıp üçüncü yuvaya trabzanımı yapıyorum. Bir yuvaya üç tane trabzan olacak şekilde bu şekilde ilerliyorum. Sıra başına kadar üçlü trabzanlarımı aralarda hiç zincir olmaksızın ilerledim. Şimdi burada dönüşümüzü nasıl yapıyoruz? İki tane zincir çekiyoruz, dönüyoruz ve direkt ortadaki boşluğa batarak yine üç tane trabzanımızı oluşturuyoruz. Arada hiçbir zincir yok. Her boşluğa, bu aradaki boşluklara batarak üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıra sonuna geldiğimizde bakın son boşluğa battık. Doluyorum. En sondaki ilmeğimin, e, zincirimin başına batarak iki de çıkan bir trabzan yaparak bu şekilde bitirip bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Diğer rengimize geçiyor, geçiyoruz. Arkadaşlar bu renk yapmak istemeyebilirsiniz. Farklı renkler yapacağınızda da e, renklerin ton sür ton olmasına, yani açıktan koyuya, koyudan açıktan olmaya olduğuna dikkat ederek yaparsanız battaniyenize daha hoş bir görüntü meydana gelecektir. Şöyle bir zincir attım. Hemen şuraya batıyorum. Bunu ortaya alacağım. Çünkü iki ucu bir götürüp orada sıkıştıracağım ve sonrasında dibinden keseceğim onu. Bu şekilde iki üç tane zincirimi çektim. İpimi doladım. Bakın bu ip ortada kalsın iplerimiz. Bu ipi sıkıştırmak adına burada üçlü çıkıyorum. Bir dipte sıkıştırıyorum zincirimde. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanda da sıkıştırıyorum şu şekilde iplerimi. Hatta bazen dördüncüde de sıkıştırdığım oluyor. Bu şekilde sıkıştırırsanız ipinizi hemen buradan sonrasında keserseniz ipinizi temizlemiş olursunuz. Evet, yine bu sırada da bu ipimle böyle trabzanlar yaparak ilerliyorum. Örneğimiz zaten iki sıra trabzan, iki sıra bu kafesli örgü dediğimiz ama arasında zincir olmayan örgü modelimizle gidiyor. İki sıra bundan, iki sıra bundan, iki sıra şimdi yine bu ikili trabzan örneğimizden ilerliyoruz.
Bu şekilde ilerleyelim. Ben size bir de kenar oyasının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Umarım buraya kadar örneğim anlaşılmıştır. Beni beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bu sırayı da bu şekilde gidelim. Ben size hemen kenar oyasını nasıl yaptığımı göstereyim. Kenar oyamızı yine ipimizi şöyle bir zincir çekerek tam köşeden değil, ortadan da değil, hemen şöyle köşeye yakın bir kısımdan başlıyoruz. İki tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı yere üç tane trabzan batıyoruz, yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden iki tane atlayıp tekrar köşeye geldim. Köşede iki tane denk gelmediyse üçüncüye batın. Köşeleri tam köşeye denk getirin. Burada şimdi bakın üç tane yaptıktan sonra köşemizde üç tane zinciri çekelim. Burada köşe dönmesi olduğu için böyle yapıyoruz. Aynı yere tekrar üç tane trabzanımızı yapalım. Bu şekilde köşemize. Hiç zincir çekmiyoruz. Şimdi hemen bir sonraki trabzan olan kısma üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada bakın bir sıra şunun sırası, bir sıra şu sıra, iki sıra var. Bir tanesini atlıyorum, diğerine geçiyorum. üç tane aynı yere yine trabzanımı yaptım. Zincir çekmek yok. Atlıyorum, köşeye geldim. Şimdi buraya bir, iki, üç tane trabzanımı yaptıktan sonra köşe olduğu için üç zincir çekiyorum ve aynı yere yine üçlü trabzan yapıyorum. iki tane trabzan atlayıp üçüncü trabzanımın olduğu yere yine üçlü trabzan yapıyorum. Doladım, iki trabzan atladım. Üçüncü yere üçlü trabzanımı yapıyorum. Doluyoruz, iki trabzan atlıyoruz. Üçüncü boşluğa üç trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde dört kenarı dönüyoruz. Dört kenarı döndüğümüzde ben şöyle hemen bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya da aynı şekilde her boşluğa üç tane kaydırma yöntemiyle birleştireceksiniz. Bir sırayı tam tamamlayınca kare, kare etrafında birleştirdikten sonra bir üst sıraya geçip aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde üçlü trabzanımızı her kafese yine dolduruyoruz. Ve köşemizde, köşemizde yine aynı şekilde üç zincir çekerek aynı yere üç tane battı, battığımız aynı yere tekrar bir üç tane daha köşemizi oluşturmak için bu şekilde batıyoruz. Şimdi zincirsiz olarak devam ederek ilerliyoruz. Yuvaların içerisine üçer tane trabzan yaparak ilerleyelim. Bu şekilde. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Sıra sonunda yine kaydırma yöntemi dediğimiz yöntem ile, yani şurada sıranın bittiğini düşünün. Buraya hemen şu şekilde yaparak şu şekilde kaydırma yöntemiyle e, uçları birbirine birleştirerek iki sıramızı da bir birleştirmiş oluyoruz. Sıfırlamış oluyoruz ve geriye dönüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. En son bir, iki tane sık iğne, ortaya geldim. Üç tane zincir, tekrar ortaya sık iğne. İki tane sık iğne, ortaya geldim. Bir, iki, üç. Tekrar aynı yere battım. Arada bir, bir tane batın. Bakın bir battım, ortaya geldim. Arada bir, bir batın, arada iki batın bu sık iğnelerimizi. Çünkü e, ne gevşek olsun ne de sıkı olsun battaniyemiz. Üç kez batıyorum. Ortaya geldim köşeye. Bir sık iğne ile girdim. Bir, iki, üç tane Pipiriğimizi yaptık. Bir zincir, bir sık iğne yaptık. bir, iki, üç. İkinciyi de yaptık. Köşelerde iki tane yapıyoruz. Ve hemen sık iğne ile buraya geldik. Ve köşemize geldik. bir, iki, üç. Bu şekilde pipirikler yaparak bakın burada iki kez batacağım. Arada iki, arada bir batın. Ee, bol ya da sıkı olup olmadığını sürekli de kontrol edin. Bu şekilde de kenar oyasını, kirpiklerini, pipiriklerini yapmış olursunuz. Battaniyemizde de bir görelim. Bakın beyazla başladığım için beyazın üstünde kenar oyası. Köşeye de bir kez bakalım şu şekilde. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çok güzel, modern, şık bir bebek battaniyesi oldu. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın, neşeyle kalın.